Teşekkür ediyoruz efendim.
Ulusal egemenliğimizin, bu güzel topraklara vatan deyişimizin yüzüncü yılında tarihe tanıklık etmiş her evin duvarında bu büyük zaferin izlerini görebilirsiniz. Kalbini cumhuriyete ve bağımsızlığa adamış her Alaçatılı'nın gözleri vatan sevgisinin sonsuza dek süre, sürecek ışıltısıyla parıldar. Alaçatımızın meşhur rüzgarları daima özgürlük şarkıları fısıldar. Alaçatı'nın sevgiyle, sonsuz emekle, Cumhuriyete sahip çıkan kocaman yürekli insanlarıyla atamıza olan sözümüzü tutacağız. Bir yandan bugünün coşkusunu, kıvancını yaşarken bir yandan Alaçatı'yı rüzgarıyla, doğasıyla, tarihiyle, kültürüyle dünyada marka bir kent olma yolunda çalışmalarımıza devam edecek ve gözümüz gibi baktığımız emanete, belediyemiz yeniden kuruluncaya dek ona gözümüz gibi bakacak ve saklayacağız. Çünkü akılla, bilimle, sanatla, devrimlerden taviz vermeden ya istiklal ya ölüm emrinde Mustafa Kemal'in yolunda sonsuza dek yılmadan, yorulmadan yürüyeceğimize and içtik.
Son sözüm. Sizlere son sözüm şu olsun. Son sözüm. Bize güzel bir şiir lazım. Çok teşekkür ederim. Ben yaklaşık bir saate aydın insanlardı ve onların başında da Mustafa Kemal Atatürk geliyordu. Atatürk çok kitap okurdu dostlarım. Gittiği her yere, hayatı boyunca bütün seyahatlerinde beraberinde kitaplar taşırdı. Atatürk nereye gidiyorsa yanında kitapları vardı, okuyacakları kitapları. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında bayrağına sahibiz. Gerçekten bütün ülkelerin bayraklarına saygılıyız ama en güzeli de bizimki. Daha nice yıllara.
Ve tarihi bir geceyi yapmak da size nasip oldu. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Çeşme Çeşme olalı böyle bir gece görmedim. Çok teşekkür ediyorum. Çeşme ailem adına. İyi ki varsınız. Türkiye'nin Ajda'sı. Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Eğer izin verirseniz bu geceyi tarihe yazalım. Bir selfie çekelim. Herkes ışıklarını yaksın, telefonlarını. Bu tarihe imza atalım. Var mısınız? Herkes çıkarsın telefonları.
Pardon, çok pardon. Benim geçmem lazım. Biraz öne gelsen, biraz. Biraz öne gel. Geride kalmasın diye ya.